Evet arkadaşlar, olasılıkla ilgili işlemleri yapacağımız ikinci videoda sizlerin karşınızdayız. Bu videoda tümleyen olaylar, ayrık olaylar ve ayrık olmayan olaylarla ilgili olasılık hesaplamaları yapacağız. İlk olarak şöyle bir soruyla başlayabiliriz arkadaşlar. Bakın ikişer ikişer ayrık olayları E örnek uzayın alt kümeleridir. Bunlar ikişer ikişer boş kümeler. Kesişimleri boş küme. Evrensel kümemiz A, B, C. A ve C'nin toplamı iki bölü yedi olasılıkları. A ve B'nin olma olasılıkları toplamı üç bölü dört ise A değerini bulunuz diyor. Arkadaşlar olacak değerleri, toplam olasılık değerlerini topladığımızı düşünelim. Bizim burada bilmemiz gereken ikişer ikişer ayrık olaylar bir evrensel kümeyi oluşturuyorlarsa bunların hepsinin olma olasılıkları toplamı birdir. A B C olayları ayrık olduğundan bileşimleri birdir. Bu denklemde şuraya bir yazacağız o zaman ve A olayının olasılığını direkt bulmuş olacağız arkadaşlar. Yani burada evrensel kümenin şu şekilde yazımı demektir ki A'nın, B'nin ve C'nin olma olayları, olma olasılıkları toplamı birdir. Bu sefer iki olay veriyor. A ve B gibi. Tümleyenlerinin kesişme olayının olasılığı bir bölü altı. A'nın olma olasılığı bir bölü üç ise B'yi soruyor. Arkadaşlar De Morgan kuralımız vardı hatırlarsanız. De Morgan neydi? Şuraya alalım isterseniz. A kesişim B'nin değili. De Morgan kuralına göre neydi arkadaşlar? Birleşimin tamamının tümleyeniydi hatırlarsanız. Ha bakın burada var. Bakın burada var. O zaman A birleşim B'nin tümleyeni bir bölü altı ise A birleşim B'nin kendisi beş bölü altıdır. Çünkü bunların toplamının bir olması lazım. Ayrık olaylar dediğine göre kesişimlerini devreye sokmadan iki olayın olma olasılıklarının toplamları olduğunu söylemiştik. A birleşim B'nin olma olasılığı beş bölü altı. A olayının olasılığını bir bölü üç vermiş. B'nin olasılığıyla da toplayarak işimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Aladağlar kelimesinin harflerinden rastgele seçeceğiz bir harf A veya L olsun. Tamam, A veya L ve arkadaşlar bir harf aynı anda A ve aynı anda L olabilir mi? Olamaz. Yani şu iki kümenin kesişimleri boş küme. O zaman direkt A olanları bulalım. bir, iki, üç, dört tane A var. Toplam harfimiz dokuz. dört bölü dokuz. dört bölü dokuz A olanlar. L'lere bakalım. bir, iki tane L var. iki bölü dokuz. Otomatikman altı bölü dokuz A veya L'dir. Çünkü kesişimde eleman yoktur. Bu kadar net bir şekilde sorumuzun çözümünü yapabiliriz arkadaşlar.
Çok karşılaşacağımız bir soru tipi, piyasa bir soru. Anne baba üç çocuk yan yana oturarak fotoğraf çekileceklerdir. İşte burada. Çekilen fotoğrafta anne ile baba yan yana olmasın diyor. Arkadaşlar toplam beş kişinin beş kişinin karşımızda sıralanma durumlarının beş faktöriyel olduğunu permütasyon dersinde söylemiştik. İstenen ikilileri tek bir grup, anne ve babayı tek bir grup alacağız. Yan yana olmama diyor ya. Biz onları yan yana düşüneceğiz. Ç bir, Ç iki, Ç üçte çocuklarımız olduğunu varsayarsak bir, iki, üç, dört faktöriyel durumda, yani yirmi dört durumda anne baba yan yana. Yan yana olmayan dediğine göre tüm durumdan, tüm durumdan yan yana durumu çıkartacağız. Biz bu ikiliyi yan yana getirdiğimiz zaman arkadaşlar anne ve babanın kendi içerisinde yer alma durumunu da buraya çarpan olarak eklersek anne ve babanın yan yana bulunduğu yetmiş iki durum buluruz. Yan yana olduğu kırk sekiz durum, yan yana olmadığı yetmiş iki durum buluruz. Sorumuzun hüküm cümlesine gidelim. Anne baba yan yana olmasın. yetmiş iki tane yan yana gelmediği durum var. Zaten beş faktöriyel evrensel kümenin değeriydi. Aranan cevap buradan rahatlıkla çıkmış oluyor arkadaşlar. Bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar, alıştırmalar ve ek sorularımızı bu videolarımızın devamı niteliğinde olan videolarda kullanacağız. Bakın açık uçlu sorular da var burada. Şimdiden söylemiş olalım. Bu sorularımızın tamamını, bu soruların tamamını konu anlatımının ardından yapacağımız soru çözüm pekiştirme derslerimizde birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Evet. Verilen tüm konularla ilgili görüyorsunuz. Farklı binomdan olasılığa kadar farklı sorularımız burada mevcut. Bu soruların çözümlenmesini de dediğimiz derslerimizde yapacağız arkadaşlar. Bakın daha önce çözdüğümüz tüm kesişimli, çemberli ve doğrulu olan soru tipleri burada verilmiş durumda. Aynı şekilde en son olasılıkla da bu pekiştirme sorularının çözümüne geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda olasılığın konu anlatımını bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki videomuzda olasılıkla ilgili pekiştirme soruları çözeceğiz. Bu sorularda tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.